Konuğumuz medikal estetik sektöründe girişimci iş insanı Mustafa Adanır. Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Hoş bulduk efendim.
Mustafa Hocam hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk Özgür Hocam. Çok teşekkür ediyorum.
Ben biliyorum çok yoğun bir temponuz var. Ee, ancak bizi kırmadınız, konuğumuz oldunuz, şeref verdiniz üstadım.
Nazik davetiniz için çok teşekkür ediyorum.
Efendim, Covid on dokuz pandemisinin başlangıç dönemlerinde Türkiye'de de dünyada sağlık sektöründe özellikle sağlık teknolojileriyle ilgili aniden doğan bir kriz yaşandı. Birçok malzeme, e, belki de çok hayatımızda az yer tuttuğunu bildiğimiz maskelerin yokluğu, yoğun bakımlara yoğun bir şekilde talebin olmasından dolayı cihazların eksiklikleri hemen gözümüze çarptı. Bu dönemde e, Türk insanlarının, Türk bilim insanlarının geliştirdiği suni solunum cihazıyla e, çok büyük bir moral bulmuştuk. Ülkemizde yoğun bakımlarda ciddi eksikliği, açığı kapattığımız gibi dünyaya ihraç etmiştik. Evet, biz bugün sizlere bu hikayenin bir başka benzerini e, özetlemek istiyoruz. E, medikal e, altyapıya sahip, güzellik ve estetik dünyasında kullanılan, bin dokuz yüz ellilerde hayatımıza giren, Avrupa'da, Fransa'da yayılan mezoterapiyi sadece uygulamakta olan ülkemizin e, insanları nasıl uygulayacağını öğretecek bir cihaz geliştirdiler. Evet, bir mezoterapi tabancası geliştirdiler. Bu elimde görmüş olduğunuz bir tabanca, e, özelliği iğneleri doku bütünlüğünün içerisine yerleştirerek hasar vermeden seri bir şekilde el maharetine alternatif olabilecek kadar güçlü bir e, uygulama haline geldiler, getirdiler. Evet, bunu geliştiren e, Ar Ge'si ile birlikte geliştiren girişimci bir iş insanı konuğumuz. Evet, sevgili Mustafa Adanır, hoş geldiniz.
Hoş buldum efendim.
Bize bunun hikayesini anlatır mısınız?
Özgür Hocam, yüzde yüze yakın sektörümüz hep ithalat endeksli çalışan, Avrupa'nın, Amerika'nın yenilerde son on beş senedir de Kore gibi bir ülkenin piyasaya girmesiyle beraber ülkemiz hep ithalat, yüzde yüze yakınıyla hep ithalata endeksli olan sektörümüzde hem ilaçlarımızla hem cihazlarımızla e, ithalatla klinik uygulayıcı hekimlerimiz, kliniklerimiz, biz de iş insanı olarak hep ithalata endeksli olarak bir endüstrideydik. Ancak biz on seneye yakın öncesinden itibaren hayal ederek, sizlerin manevi desteklerinizle beraber Bir markamızı yaratabilir miyiz? Markamızı oluşturabilir miyiz?
Türk markasını oluşturabilir miyiz?
Anlayışıyla ve Türk markasıyla, yani Made in Turkey, Türk malı e, anlayışıyla yola çıktık.
Evet.
E, dolayısıyla yapabilir miyiz algısını sadece kırabilme adına büyük bir e, heyecanla başlamış olduk. E, süreç içerisinde çok yanlışlarımız oldu. Metodolojiyi öğrenme adına çok yanlışlarımız oldu. E, ama dünyanın en iyi e, cihazını meydana getirmiş olduk. Mühendislerimizle beraber, sizin gibi değerli hekim e, arkadaşlarımızla beraber entegre çalışmayla ortaya çok inovatif, çok harika dijitalizasyonu olan e, dünyanın en iyi cihazını yaratmış olduk. Başlangıç projemiz Özgür Hocam.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel bir tabir.
Başlangıç projemiz.
Dünyanın en güzel bu alandaki cihazını ürettik diyen bir e, konuğumuzla e, karşılaştık.
Evet, evet. Biz de gurur duyduk.
Çok net söyleyebiliyoruz çünkü e, mezoterapiyi çok iyi biliyoruz. E, mezoterapi tedavi protokollerini çok iyi biliyoruz. Mezoterapinin parametrelerini çok iyi biliyoruz. Bunu yazılımıyla, dijitalizasyonuyla ve tüm ihtiyaçlara cevap verebilecek şekilde e, başka hiçbir e, parametrede bir eksiğini bırakmayacak şekilde e, bir cihazı hep beraber bilimin ışığında meydana getirdik.
Çok güzel söylediniz, ağzınıza sağlık. Ben bir şey merak ediyorum. Bu e, projeyi geliştirirken sonuçta e, dünyanın herhangi bir yerinde üretilmiş bir cihazı ülkemize ithal etmek ve bunu hekimlere sunmak bir iş. Fakat burada bir yeni olguyu yaratmak, bir Ar-Ge ile bir üretim gerçekleştirmek ve bunu dünyaya tanıtıp dünyaya sunmak başka bir iş. Bunu kimlerle yapıyorsunuz? Sizin Ar-Ge altyapınız, e, bilim insanlarınız e, bünyenizdeki bu üretimi gerçekleştiren o adsız kahramanlarınız kimler hocam?
Hocam harika mühendislerimiz var. Ar-Ge dediğimizde aslında e, tüm sektör paydaşı arkadaşlarımızın da Ar-Ge tanımını çok iyi aslında bilmemiz gerekiyor. Ar-Ge dediğimizde bir cihaz geliştireceksek eğer, endüstriyel tasarım içerisinde var, yazılım mühendisliği var, elektronik mühendisliği var, mekanik mühendisliği var. Ee, daha sayamayacağım bir sürü e, bilimsel çalışmalar olmakla beraber hekim boyutunda da uygulama parametrelerini en ideal şekilde optimizasyonu verebileceğimiz hekim danışanlarımız, danışman hocalarımız zaten olması gerekiyor. Birlikte entegrasyon içerisinde geliştirme. Asla karakterimize bir taklitçilik yakışmaması gerekiyor. Asla karakterimizde alıp bir copy paste bir cihaz yahut da bir ürün ya da ilacı geliştirme yakışmaması gerekiyor.
çok önemli patentler almadan, çok e, harika inovasyon gelişmeler katmadan e, piyasaya da zaten çıkmamamız gerekiyor. Ne bu bizim şahsımıza, ne şirketimize, ne, ne de ülkemizin asaletine yakışır bir sonuç olmayacaktır.
Olmayacaktır. Çok e, doğru söylediniz. Yani bir ucunda e, tıp adamlarının olduğu, bir ucunda e, mühendisliğin, e, özellikle biyomedikal mühendisliğin e, geliştirdiği insanların olduğu ve hepsiyle birlikte bunu e, tüm dünyaya açabileceğiniz bir pazarlamanın olduğu bir başlıktan bahsediyorsunuz.
Kesinlikle.
Bu ülkemiz için yeni bir alan, ülkemiz için yeni bir soluk.
Kesinlikle. Kesinlikle.
E, çok dikkatimi çeken bir konu bu. E, cesaret isteyen bir şey olsa gerek. Çünkü bin dokuz yüz ellili yıllarda Fransa'da doğmuş e, bir yöntem var. E, mezoterapi yöntemi. Bu yöntemi e, keşfeden kişinin ismi Michel Pistol. Soy ismi Pistol. Yani Fransızca tabanca demek. E, mezoterapiyi geliştiren kimse mezoterapi uygulamasını bir e, bir cihaz yardımıyla e, bin dokuz yüz ellili yılların ilk başlangıcında keşfedilen e, biraz daha amatör cihazlar yardımıyla biyoaktif ürünleri dokuların içerisine vermeyi planlamış. Ve bunu düşünen, planlayan bir bilim insanı, bilim adamı Fransa'da tüm dünyaya bunu tanıtmış. Sonra da ülkemizde iki bin yirmiye geldiğimizde çalışmalara başlamış. iki bin yirmi birden itibaren ise tüm dünyaya, özellikle Fransa'ya bu e, mezoterapi tabancası e, sunulmaya başlamış. Ve gördüğüm, bildiğim kadarıyla da fuarlarda en çok da e, rağbet gören, ilgi çeken e, bir
Şu an on yedi tane ülkede distribütörlüğümüz var. E, mutluluk verici konu şu ki bu on yedi ülkenin tamamı gelişmiş ülkeler. Japonya, İngiltere, İsrail, Amerika ve Avrupa'nın hemen hemen tüm ülkeleriyle başlamış olduk. Zaten bu senede inanıyoruz ki iki bin yirmi iki sonuna kadar kırk ülkeye ulaşma distribütörlük olarak. Hangi ülkeye girdiysek e, distribütörlükle beraber o ülkede hemen e, market lideri olduk. E, rakiplerimizin yanında. En güçlü rakiplerimiz zaten bugüne kadar, sizler de buyurdunuz az önce, mezoterapinin çıkış kaynağı Fransa ee, ve Fransa'ya ihracata başladık.
ve Fransa'ya bu nasıl bir şeydir? E,
Kesinlikle.
size sizi tebrik ediyorum e, sevgili Mustafa Adanır.
Çok teşekkür ediyorum. Sektörümüz adına teşekkür ediyorum sizlere Özgür Hocam.
Efendim, biyoaktif olarak çok güçlü ilaçların sistemik vücudun her yanına yayılması durumunda istenilmeyen yan etkiler oluşabilir.
Örneğin saç kaybı oluşan bir kimsede sadece saçlı deride kullanılacak bir ilacı oral yolla, ağız yoluyla alındığı takdirde veya damar yoluyla verildiği takdirde çok yüksek dozlara çıkılabileceği ve çok da istenmeyen yan etkilerin olabilme ihtimalinden dolayı e, tıp dünyası sorun olan bölgeye ilacın verilmesini geliştirmiş. Buna mezoterapi deniliyor. Mezoterapi saçlı derideki e, saç kaybından dolaşım bozukluğuna varıncaya kadar e, yaşlılıkla ilgili gelen birçok sorundan ağrıları olan e, çözümsüz e, sırt, bel, kol, e, mafsal ağrılarında son noktaya, ağrının olduğu noktaya özel bir uygulama e, pratiği geliştiren bir e, tıp alanı haline geldi. Ülkemizde iki bin on dört yılında geleneksel ve tamamlayıcı tıp yönetmeniyle birlikte hekimlerin kullanımının e, olduğu görev tanımının içerisine girdi. Bu noktadan sonra birçok şey değişti. Ama görülüyor ki e, bu değişimin içerisinde teknolojide de bir değişiklik oluşmuş. Hocam, yerli ve milli kelimesinin altını çiziyorsunuz. Hem yerliyiz hem de milliyiz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ve bunu ihraç ediyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ülkemizi de tanıtıyoruz.
Evet.
Teknolojimizi de tanıtıyoruz. Peki bu, bu bir hayal olsa gerek.
Bu hayalle beraber Özgür Hocam, esas olayın kopma noktası yapabiliyor muyuz?
Siz
Yani yüzde yüzlük e, ithalata e, bağlı olan endüstrimizde biz markamızı yaratabiliyor muyuz? Bizim de esas e, şirket olarak çıkış kaynağımız buydu. Evet, yapabiliyoruz. Yaptık. Dünyanın en iyisiyle beraber. Şimdi tamamlayıcı olarak projemizi, mezoterapi ilaçlarımızı da yine kendi markamızla e, ismine kadar bize ait olan tamamlayıcı ilaçlarımızla beraber kendi öz argemizi geliştiriyoruz. Yine bilim insanlarımızla beraber, yine sizin gibi çok değerli hekimlerimizle beraber geliştiriyoruz.
çok güzel.
Bu da yine sıradan bir ilaç olmayacak. Dünyada teknolojisiyle, üretim teknolojisiyle patentlenmiş ve içeriğiyle de çok sıra dışı içerikler e, barındıran bir ilaç line'ımız olacak bunlarda. Bunlar da yine dünyada ilk olmuş olacak. Dolayısıyla biz bireysel olarak önce farklılığımızı, şirket olarak biz farklı olmamız lazım ve dünyanın en iyisi olmamız lazım. Zaten Özgür Hocam, konuyu şuradan mekanizmamızı koparmamız gerekiyor. Yabancı bir doktor cihazımızı, ilacımızı ya da altında Made in Turkey yazan bir ürünümüzü eline aldığı zaman iki şey söyleyecek. Bir tanesi, şunu Türkler mi yapmış? Olumsuz.
Şaşırsın ve desin, ha bunu Türkler mi yapmış?
Evet.
Evet, biz bu aynı kelimelerden oluşan bu cümleyi
Söylettirebiliyor isek ne mutlu bizlere.
olumlusunu söylettirelim.
Evet.
Mekanizmamızı da zaten bu noktada kurgulayalım. Sonuç olarak da mükemmeliyeti yakalayalım. Ülkemizi gururlandıralım. Sektörümüzü gururlandıralım. Camiamızı gururlandırmış olalım. Hedef noktamız budur.
Çok güzel söylediniz. Ee, özellikle e, mezoterapi ürünü olarak Mezopotamya diye isimlendiriyor olmanız ülkemizin e, medeniyetlerin beşiği Anadolu'dan e, birçok birçok ulusun kavmin doğduğu Mezopotamya'dan e, doğan yeni bir isim e, ilaç teknolojilerine de giriyor olması ama aynı zamanda da cihaz teknolojilerinin içine giriyor olması bir Türk olarak beni çok gururlandırdı. Yerli ve milli başlığı burada çok anlam taşıyor. Peki bu konuda bir, bir başlangıç dediniz.
Bu proje başlangıç projesi.
Başka bir başka projeleriniz e, ekranlarımız aracılığıyla izleyicilerimize söylemek ister misiniz?
Hocam, cihaz argesini şu anda ilerletmiş olduğumuz sırada on bir tane cihazımız var. Tamamen estetik medikal sektörüne yönelik cihazlarımızdır. Ürün olarak da zaten az önce de yine söylemiş olduğum gibi mezoterapi hattındaki ilaçlarımızın üretimi söz konusu. Onun argesi şu anda çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Çok sıra dışı peeling ürünlerimizin üretimini gerçekleştireceğiz ve dermokozmetik ürünlerimiz de yine çok sıra dışı ve dünyada patentli olan, içeriğiyle bilimselliğiyle patentli olan ürünlerimizi geliştirmiş olacağız. Ee, şu anda bunların argesini yapıyoruz. iki bin yirmi üç sonuna doğru da bitirmesini planladığımız yaklaşık yirmi üç yirmi beş milyon dolarlık bir e, enjekte edilebilir bir ilaç üretim tesisini kuracağız.
Of.
Her türlü enjekte edilebilir. Tüm dolgu versiyonlarının hepsi, hyaluronik asit ve türevleri. Mezoterapi ilaçlarımızın üretimini yapabileceğimiz ve tüm enjekte edilebilir e, ilaçları üretebileceğimiz bir tesis kuracağız. Onun da şu anda projesini hazırlıyoruz, dosyalarını hazırlıyoruz. E, hedef final bitişi de iki bin yirmi üç sonu olarak öngörüyoruz. Cumhuriyetimizin yüzüncü kuruluş yıl dönümünde.
Kuruluş, yıl dönümünde.
Aynen.
E, ta, ayrı bir gurur kaynağımız olacak.
Bu da bize ayrıca gurur verecek. Kesinlikle.
Evet, Turkovac aşısıyla birlikte Covid'e mücadele edilirken e, kendi formülünü kendi geliştiren ve bunu tüm dünyaya paylaşabilen, paylaşacağını deklar edip paylaşabilen tek ülkeyiz. Bunun da gururu e, bizlere zaten e, hepimize Size ait bir gurur. Ama bunun yanı sıra enjekte edilebilir tüm ilaçların e, üretildiği bir tesisin olması, Made in Türkiye başlığıyla e, veriliyor olması ve bunu e, Türk insanının yapıp tüm dünyaya e, sunabiliyor olması da ikinci bir e, büyük bir gurur kaynağı. Ben özel bir soru sormak istiyorum e, sevgili Mustafa Adanır. E,
Lütfen.
bu girişimler e, cesaret isteyen girişimler, emek isteyen girişimler ve para isteyen girişimler. Yani eminim e, bu cesarete sahipsiniz. Bu e, arkadaşlarınızın hepsinin gözlerinin içindeki o ışığı da görüyorum. Çok para harcanılabiliyor. Bu riskli bir şey değil mi? Bu riski nasıl aldınız siz üzerinize?
Ya benim yıllarca zaten yaşamış olduğum bu duygularımı şu anda sormuş oldunuz siz. Aslında önce hayal etmek. Sizlerle beraber on yılı aşkındır dünyadaki en büyük estetik medikal kongrelerine gidiyoruz.
Evet.
Bir tane Türk markası yok. Bir tane yok. Monaco'da binin üzerinde firma standını açmış durumda, tanıtımına girmiş durumda, bir tane Türk markası yok. Zaten beraber çok sohbetlerini yaptık Özgür Hocam.
Yap, yapmışlığımız, geçmişimiz var bizim.
Sizlerle de yaptık. Dolayısıyla hep hayal ettik önce. Burada biz niye yokuz? Sonra en önemli şey zaten olayın yüzde yetmiş seksenini de o kotarıyor. Karar vermek oluyor.
Evet.
Şimdi biz yapabiliyor muyuz diye araştırmaya girdiğinizde, projeyi dosyalamaya başladığınız zaman sonra bir bakıyorsunuz ki ben yapabiliyormuşum bunu.
Yapanların farkı bizlerden ne olabilir ki?
Şimdi parasal kısmı Ar-Ge sürecinde tabii ki çok önemli. Ama emin olun ki birinci sırada parası yok. Finansmanı birinci sırada değil. Birinci sıradaki olan hayal etmek, yapmaya karar vermek ve projesini oluşturmak, dosyasını oluşturmak. Yapabiliyor muyuz, yapamıyor muyuz? Bakıyoruz ki yapabiliyoruz. Hadi yapalım. Ve ben tüm sektör paydaşlarımdan şunu istiyorum. Özellikle rica ediyorum. Bütün arkadaşlarımıza bizim bu süreçteki beş senelik, altı senelik Ar-Ge sürecindeki yanlışlarımız çok oldu, hatalarımız çok oldu ve en önemlisi metodolojisini öğrenmeyle alakalı çok bedeller ödedik. Gereksiz finansman kaynağı da harcamış olduk. Ben bütün arkadaşlarımıza ücretsiz olarak Ar-Ge süreciyle ilgili neyin danışmanlığı gerekiyorsa ücretsiz olarak vermeye de hazırım.
Danışmanlık yapabiliriz. Evet. Çok güzel.
Yeter ki ülkemizden sektör paydaşlarımız da markalarını yaratmayla ilgili karar versinler, yola çıksınlar. Seve seve ve heyecanla anlatacağımı ifade etmek istiyorum.
E, ağzınıza dilinize sağlık Mustafa Adanır.
Siz sağ olun.
Efendim, Türk standartları denildiği zaman e, bizler için çok kıymetli olan ama yakın zamanda dünya genelinde de dünya ölçeğinde de e, çok geçerli olacak yeni standartlar e, oluşuyor. Yeni cihazlar e, sahada yerlerini alıyor. Bunları üreten Türk bilim insanları e, çalışmalarına devam ediyor. Ve bu sayede üretilecek yeni yeni materyaller, bunların üretildiği yeni tesisler ülkemizde e, özellikle iki bin yirmi üçten sonra yerini e, alacağının müjdesini de almış olduk. Sevgili Mustafa Adanır, ben çalışmalarınız ve gayretiniz için size teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam.
Ee,
Sektörüm adına ben de sizlere, çok değerli hekimlerimize şahsınızda teşekkür ediyorum.
buraya kadar da yoğun temponuza rağmen kırmadınız bizi, konuğumuz oldunuz. Ayrıca de yayın ekibimin adına ben tekrar teşekkür ediyorum.
Şeref duydum davetiniz için. Ben teşekkür ediyorum efendim.
Teşekkür ederiz.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor efendim.
Çok Yaşa devam ediyor.